Emeklilikte yaşa takılanlar her platformda seslerini duyurmaya çalışıyor. EYT'liler son olarak İstanbul SGK İl Müdürlüğü önündeydi. Sorunlarının çözümü için yetkilileri harekete geçmeye davet ettiler. Torba yasayla meclise getirilen işsizlik sigortası kanununa tepki gösteren EYT'liler, 50 yaş üstü için getirilen kısıtlamaların en çok kendilerini etkileyeceğini ifade ettiler.
Bu için emekli hakkına ulaşamayanlar genellikle 50 yaş üzerindedir. Yani hükümet EYT sorununu çözeceğine getirdiği bu yasal düzenlemeyle EYT'lileri daha da güvencesiz çalışma biçimlerine mahkum etmektedir.
Türkiye'de 4 milyon 600 EYT mağduru olduğu düşünülüyor. Adeta kan ağlayan emeklilerle ilgili Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'ndan çarpıcı bir araştırma geldi. Rapora göre Türkiye'de yaşayan emeklilerin %60'ı asgari ücretin altında aylık gelirle yaşamak zorunda kalıyor.
Bizi de alabilirsiniz görüntüye. Çok güzel. <laughs>
13 milyon 200 bin emeklinin olduğu Türkiye'de 7 milyon 900 bin emekli ciddi bir yoksulluk ve sefaletle yüz yüze. Yani her 5 emekliden biri 763 lirayla geçinmek zorunda.
Ne var elimde?
Raporda milyonlarca emeklinin sefalet aylığı ve geliriyle yaşamaya zorlandığının altı çizildi.
Benim maaşım iki orantayı geçindirebilir mi? Geçindiremez.
Emekli sayısı da her ay giderek artıyor. Türkiye'de yaşayan emeklilerin %47'si emekli maaşıyla yalnızca temel gıda ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Yani 4 milyondan fazla emekli ay sonunu getirebilmek için çalışmak zorunda kalıyor. 2003 yılında çalışmak zorunda olan emeklilerin oranı %33,7 iken bu oran 2020 yılında %46,8'e yükseldi.
33 yıl devlete hizmet ettim. 27 yılı yöneticilik. Baş müdür unvanıyla emekliyim. Ne var elimde? Yazın köye gelip dört dönüm tarla ekmesem veya iki tane mahsul yetiştirmesem hem çocuğum da aç, ben de açım.
Emeklilikten sonraki ikinci bahar hayalleri ise geçinebilmek için başka baharlara kalıyor.